Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Şimdi bugün artık yaş problemlerini bitirme zamanı. Haydi başlıyoruz. Şimdi başlığımız şu, sen benim yaşımda, ben senin yaşında filan gibi sorular var ya güzel kardeşim. Bunlara artık ne yapıyoruz? Noktayı koyuyoruz. Haydi bakalım, sorumuz da Pakize otuz dört, Tuğçe yirmi beş yaşındadır. Buna göre Tuğçe Pakize'nin yaşına geldiğinde Pakize'nin yaşı kaç olacaktır? Hemen bunlara birer başlık. Pakize, Tuğçe. Pakize otuz dört yaşındaymış. Tuğçe kaç yaşındaymış? yirmi beş yaşındaymış. Buna göre Tuğçe Pakize'nin yaşına geldiğinde. Şimdi Tuğçe Pakize'nin yaşına nasıl gelecek güzel kardeşim? E büyümesi lazım. Kaç yaş büyümesi lazım? E yaşların arasındaki farka hemen bir bakalım. otuz dörtten yirmi beşe çıkarttığımda dokuz yıl geçmiş olması lazım. Yani dokuz yaş büyümeli. Peki Tuğçe'yi dokuz yaş büyüttük ve Pakize'nin yaşı olan otuz dörde getirdik. Pakize herhalde e, genç kalmanın sırrını bulmuş olmadığına göre onun da yaşı ne yapacak güzel kardeşim? İlerleyecek. Kaç yıl? dokuz yıl. dokuz yılda Pakize'yi ilerletirsek bu durumda Pakize'nin yaşı ne olacaktır? kırk üç. Zaten bize onu soruyordu. Tuğçe Pakize'nin yaşına geldiğinde, yani Tuğçe'nin yaşı otuz dört olduğunda Pakize'nin yaşı kaç olacaktır diyor. Dolayısıyla Pakize'nin yaşı kırk üç olacaktır. Sorumuzda üç kardeşin yaşları sırasıyla dokuz, on dört ve yirmi birdir. Buna göre küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde ortanca kardeşin yaşı kaç olacaktır demiş. Şimdi üç tane kardeşimiz var. Bir büyük kardeşimiz var. Bir ortanca kardeşimiz var. Bir de küçük kardeşimiz var. Şimdi büyük kardeşimizin yaşı yirmi bir. Ortanca kardeşimizin yaşı on dört. Küçük kardeşimizin yaşı ise dokuz. Küçük kardeş büyük kardeşin yaşına gelecek. Yani bu dokuz yaşında olan küçük kardeşimiz büyük kardeşimiz, yani yirmi bir yaşındaki kardeşimizin ne yapacak? Yaşına gelecek. Peki kaç yıl geçecek? Hemen gidip yirmi birden dokuzu senin için çıkartıyorum. Bu durumda neyi bulmuş olduk? on iki. Yani on iki yıl geçmeli. E güzel kardeşim, dediğimiz gibi yıllar sadece küçük kardeşi geçmiyor. Ortanca kardeş de on iki yıl geçmiş olması lazım. Büyük kardeş de on iki yıl geçmiş olması lazım. Bu durumda yirmi birin üzerine on iki ilave edersem buradan karşılığı otuz üç. on dördün üzerine de on iki ilave edersem buradan da ortanca kardeş yirmi altı yaşında olacaktır. Peki ne demişti? Ortanca kardeşin yaşı kaç olacaktır demiş. Dolayısıyla ortanca kardeş bu durumda yirmi altı yaşında olacaktır diyoruz. O küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde. Sorumuzda bir annenin yaşı kızının yaşının beş katına eşittir. Hmm, burada bir duralım. Şimdi burada benim kafamda oluşan bazı durumlar var. Ne onlar biliyor musun? Annenin yaşı kızının yaşının beş katıysa kızının yaşına x dediğimde annenin yaşı ne olacak güzel kardeşim? beş x olacak. Bak problemlerde sürekli bunun üzerine yoğunlaşman lazım. Yani ne olur rica ediyorum, problemin tamamını okursan bu problem senin için gerçekten problem olur. Ne yapacaksın?
Küçük küçük adımlarla. Bak ilk cümleyi okuduk. Bir annenin yaşı kızının yaşını beş katına eşittir. Kızının yaşına biraz sonra x diyeceğim. Annenin yaşına gelecek buradan beş x gelecek. Devam ediyorum. Kızı annesinin yaşına geldiğinde yaşları toplamı elli altı olduğuna göre annenin şimdiki yaşı. Peki bir anne başlığı açıyorum. Bir de kız başlığı açıyorum. Kızın yaşına x dediğimizde annenin yaşı ne olacaktı bu durumda? beş x. Ne diyor? Kızı annesinin yaşına gelsin. Annenin yaşına gelsin. Geldi. beş x oldu. beş x oldu da kaç yıl geçti kardeşim? beş x'ten x'i çıkarttığımda dört x yıl geçti. E bunlar sadece kızın üstünden yaşına eklenmedi. Annenin yaşına da eklenecek. Dolayısıyla dört x yıl daha geçecek. O halde annenin yaşı da ne olmuş olacak? dokuz x. Bu durumda yaşlar toplamı kaça eşit olacakmış? elli altıya. E, on dört x eşittir elli altı. Her tarafı on dörde böldüğümde x'in karşılığı buradan ne geldi? dört. Annenin şimdiki yaşını sormuşlar. Annenin şimdiki yaşına bakıyoruz. Annemizin yaşı beş x. X yerine dört yazdığımda buradan da karşılığı ne gelmiş olacak? yirmi gelmiş olacak. Sorumuzda bir baba ile kızının yaşları toplamı elli beştir. Mesela aklınıza şimdi ne geçti? Deminki soruda hani fırçalamadım aslında da böyle yapılması gerektiğiyle alakalı sert cümleler kurmuş olabilirim. İlk cümleyi okuduktan sonra ne yapacaksın güzel kardeşim? Benim kafa şöyle çalışıyor. Babanın yaşına x de, kızının yaşına elli beş eksi x de. Evvelden yapmıştık bu tarz şeyler. Kızı babasının yaşına geldiğinde yaşları toplamı yüz on üç olacağına göre babanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi problemlerde birkaç tane çözüm yöntemi var. Ben yalnız burada ileriye dönük bazı sorularda işini kolaylaştırmak maksadıyla biraz denkleme boğacağım sizi. Baba ve kız. Bir de kısa yoldan bahsedeceğim sonunda. Babanın yaşı x, kızın yaşı elli beş eksi x. Ne diyor? Kızı babasının yaşına gelsin. Gelsin. Kız kaç yaşında olacak? X yaşında. Peki bu durumda iki türlü yapabilirim. Denklem kurmayı da kendi içerisinde iki parçaya ayırabilirim. Ya kaç yıl geçti diye bakabilirim X yaşına gelene kadar ya da yaşların arasındaki farkı kullanabilirim. İkisini de yapayım. Onu da görün, onu da görün. Son yaş olan X'ten elli beş eksi X'i çıkartırsam, dağıtıyorum. X eksi elli beş eksi eksiden artı X, bu durumda iki x eksi elli beş yıl geçmiş. Bunu babanın üzerine de eklersem bu durumda üç x eksi elli beş oldu. iki x eksi elli beşi babanın yaşı olan şu an x'e eklediğimde üç x eksi elli beş geldi. Bir de şöyle yapabileceğimizi söylemiştim. Yaşları farkına bakarız. Babanın yaşından kızın yaşını çıkartırsam, yani x'ten elli beş eksi x. E hocam çıkarttık onu. Evet, yaşlar arasındaki farkı buluruz. Kızın yaşı x olduğunda yaşları farkı olan iki x eksi elli beşi üstüne eklediğimde babanın yaşı yine ne olacaktır? üç x eksi elli beş olacaktır. Peki işte bu durumda Bunların toplamları, yaşlarının toplamları yüz on üçe eşit olacakmış. Peki üç x x daha dört x eksi elli beş eşittir yüz on üç. Eksi elli beşi karşı tarafa attım. Artı elli beş diye geçti. yüz on üçle topladığımda buradan karşıda yüz altmış sekiz oldu. Her tarafı dörde böldüğümde buradan da karşılığı kırk iki gelecektir. Bizde istenen babanın yaşıydı. Babanın yaşını zaten x demiştik. Dolayısıyla ne oldu? kırk iki. Şimdi gelelim diğer çözüme. Baba ile kızının yaşları toplamı elli beş. Kızı babasının yaşına geldiğinde yaşları toplamı yüz on üç. O zaman elli beş ile yüz on üç arasındaki farka bir bakmak istiyorum ben. elli beş ile yüz on üç arasındaki farkı hemen çıkaralım. yüz on üçten elli beşi çıkarttım. üçten beş çıkmaz. on üçten beş çıktı sekiz. ondan beş elli sekiz. Ne kadarlık bir artım var? elli sekiz artmış. Ama iki kişiden bahsediyoruz. Önceki videolardan, önceki derslerden hatırlarsın. İki kişi toplamda elli sekiz arttığına göre demek ki kaç yıl geçmiş biliyor musun? yirmi dokuz yıl geçmiş. Bu yirmi dokuz artmış. Bu da yirmi dokuz artmış. Toplamda elli sekiz artmışlar. Bu yirmi dokuz ne? Kızının babasının yaşına gelinceye kadar geçen süre. Yani aralarındaki yaş farkı. Peki baba ile kızın yaşları toplamı ne kadardı? elli beş. E şimdi biz babadan kızı çıkarttığımızda bulduğumuz yaş farkı yirmi dokuz. Taraf tarafa topladığımda artık k eksi k'yi götürecek. elli beş, yirmi dokuz daha kaç getirecek? seksen dört. Her tarafı ikiye böldüğümde bak babanın yaşını bu şekilde de kırk iki bulmuş olabiliriz. Tekrar söylüyorum. Problemler tek standart bir yol çözümlü değildir. Nereden baktığına göre farklı farklı çözümler üretebilirsin. Sorumuzda Sümeyye ile Fatih'in şimdiki yaşları toplamı altmış altıdır. Hemen kafamda bir şeyler oluştu. Fatih'in yaşına x, Sümeyye'nin yaşına altmış altı eksi x. Şimdi bazen öğrenci soruyor, hocam niye Fatih'e x dedin? Bunu evvelden konuştuk. Bak sorunun sonunda Fatih'in şimdiki yaşı kaçtır diye sorulmuş. Onun için Fatih'e x, Sümeyye altmış altı x, altmış altı eksi x. Sümeyye Fatih'in yaşındayken Sümeyye'nin yaşı Fatih'in yaşının iki katının iki fazlasıymış. Buna göre Fatih'in şimdiki yaşı kaçtır? Başlıyorum. Sümeyye, Fatih. Fatih'e x dedik. Sümeyye'nin yaşı altmış altı eksi x geldi. Tamam. Sümeyye Fatih'in yaşındayken. O zaman büyük olan kim? Sümeyye mi Fatih mi? Şimdi böyle bir cümle kurabiliyorlarsa eğer Sümeyye Fatih'in yaşındayken diyorsa Sümeyye daha büyük olması lazım. Tamam. Sümeyye Fatih'in yaşındayken, yani x yaşındayken. Kaç yıl önce diye sormak lazım bu sefer. Büyük olan kimdi? Sümeyye. Yani altmış altı eksi x kimden büyük? X'ten. altmış altı eksi x'ten x'i çıkarttığımda altmış altı eksi iki x yıl öncesine ulaşmış olacağız. Bu durumda Fatih için de aynı şeyi yapalım. X'ten altmış altı eksi iki x'i çıkarttığımda eksiyi dağıtırsam buradan artı iki x gelecek. Yani üç x eksi altmış altı olacak Fatih'in yaşı. Peki ne diyor? Fatih'in yaşındayken Sümeyye'nin yaşı Fatih'in yaşının iki katının iki fazlasıymış. Hmm. Sümeyye'nin yaşı yani x, Fatih'in yaşının yani üç x eksi altmış altının iki katının iki fazlası. Peki x eşittir iki çarpı üç x'ten altı x. iki çarpı eksi altmış altıdan eksi yüz otuz iki artı iki. X'i karşı tarafa atıyorum. Bu taraf beş x oldu. Şurasını topladığında eksi yüz otuz iki ile artı iki eksi yüz otuz yapacak. Onu da karşı tarafa atarsam artı yüz otuz diye geçecek. Her tarafı beşe böldüğümde aradığım Fatih'in yaşını ne buldum biliyor musun? yirmi altı. Olayı bitirdik. Ama burada bu soruda diğerlerinde olmayan başka bir şey vardı. Tekrardan altını çizmek istiyorum. Sümeyye Fatih'in yaşındayken ifadesi. Bu durumda kimin büyük olmasına karar verdik? Sümeyye'nin. Onun için altmış altı eksi x'ten x'i çıkarttık. Çünkü Sümeyye'nin yaşı daha büyükse altmış altı eksi x daha büyük olması gerektiğini düşündük. Sorumuzda Aydın doğduğunda Semih dokuz yaşındaydı. Ne demek bu? Aydın doğduğunda Semih dokuz yaşındaysa Aydın ile Semih'in arası, Semih'in arasındaki yaş farkı dokuzdur. Yani biz Aydın'a x dersek Semih'in yaşı bu durumda x artı dokuz olacaktır. Semih Murat'ın bugünkü yaşına geldiğinde Aydın on bir yaşında oluyormuş. Hmm. Bunu şimdi kafadan yapamayacağım ama biraz sonra herhalde denkleme oturturum diye düşünüyorum. Murat ile Aydın'ın bugünkü yaşları toplamı yirmi yedi olduğuna göre Semih'in bugünkü yaşı sorulmuş. Şimdi Aydın var, Semih var, bir de Murat var. Şimdi ne demiştik? Aydın x ise Semih x artı dokuz. Çünkü Semih neticede Aydın doğduğunda dokuz yaşındaysa dokuz yaş büyüktür. Semih Murat'ın bugünkü yaşına geldiğinde Aydın on bir yaşında oluyor. He, şimdi Murat'ın bugünkü yaşı kaç bilmiyoruz. O zaman biz Y diyelim ona. Semih Murat'ın bugünkü yaşına gelsin. Yani Y'ye gelsin. Tabii Semih Murat'ın bugünkü yaşına geldiği ne demek? Aslında Murat'ın daha büyük olduğunu gösteriyor. Bu durumda Murat'ın yaşından Semih'in yaşını çıkartırsam arada kaç yıl geçtiğini bulabilirim. Y eksi x artı dokuz diyorum. Bunu dağıttığımda y eksi x eksi dokuz oluyor. Bu y eksi x eksi dokuz hepsini ekleyeyim. X'in üzerine eklersem artı x eksi x'i götürecek. Burası y eksi dokuz kalacak. İnanmayan arkadaşlar y eksi x eksi dokuz ile artı x'i toplayabilirler. Bu y'nin üzerine ilave ettiğimde iki y eksi x eksi dokuz olacak. Peki. Ne diyordu? Aydın on bir yaşında. Aydın on bir yaşında olacağına göre buradan y'yi bulduk. Y'nin karşılığı ne geldi? Eksi dokuz artı dokuz diye karşı tarafa atarsam yirmi.
Murat ile Aydın'ın bugünkü yaşları toplamı yirmi yedidir. Hemen dönüyorum. Biz Y'yi ne kadar bulduk? yirmi. Murat'la Aydın'ın şimdiki yaşlarının toplamı yirmi yedi ise demek ki Aydın şu an yedi yaşındadır. Bizden ne isteniyor? Semih'in bugünkü yaşı. Semih'in yaşı x artı dokuzdu. X'i yedi bulduğumuza göre yedi artı dokuzdan Semih'in bugünkü yaşına gelecektir on altı. Çok beğendim bu soruyu, güzelmiş. Ya kendim yazdım diye demiyorum deyip ukalalık yapmak da istemiyorum. Evet. Onun için bunların hiçbirisini söylemedim sayın. Geldik yaş ortalamalarına. Sorumuzda diyor ki bir kurstaki A, B, C sınıfları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir filan. Hocam yaş ortalaması ne ya diyebilirsiniz. Aslında biz neticede aritmetik ortalama görmüş insanlarız. Oran orantı başlığının içerisindeki önemli başlıklardan bir tanesiydi bu. Yaş ortalaması dediğimiz şey aslında aritmetik ortalamanın aynısı. Fakat bu sefer yaşları toplayıp kişi sayısına böleceğiz. Ama orada unutmaman gereken bir şey anlatmıştık. Ne olur dikkat et. Ortalamayla kişi sayısını çarparsan neyi buluyordun? Toplamı. Bu sefer de yaşların ortalamasıyla kişi sayısını çarparsan neyi bulacaksın? Yaşlarının toplamını. Haydi başlıyorum. Bir kurstaki A, B ve C sınıfları ile ilgili aşağıdakiler bilinmekteymiş. Sınıfların yaş ortalaması sırasıyla on sekiz, on beş ve on üçtür. Tamam. A ve C sınıflarındaki öğrencinin birlikte yaş ortalaması B sınıfının yaş ortalaması eşitmiş. Tamam. A ve B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması on yedidir. Bu da tamam. Buna göre bu üç sınıftaki öğrenci sayısı sırasıyla aşağıdaki hangisi orantılıdır? Haydi başlıyorum. A sınıfında A kişi, B sınıfında B kişi, C sınıfında da D kişi, C kişi varsa. Şimdi sınıfların yaş ortalamaları sırasıyla on sekiz A'yı gösterdiğine göre yaş ortalaması olan on sekizde kişi sayısı olan A'yı çarparsam yaşları toplamı olan on sekiz A'yı, yani B, A sınıfında yaşlarını topladığınızda on sekiz A buluyorsunuz. on beş olan ortalamayla B olan kişi sayısını çarparsan B sınıfının yaşları toplamını on beş B bulmuş oluyorsun ve yaş ortalaması olan on üç ile gidip C'yi çarparsan bu durumda on üç C'yi buluyorsun C sınıfının yaşlarını toplam olarak. Devam ediyorum. A ve C sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması. A ve C sınıfında toplam kaç öğrenci var? A artı C. E bunların yaş ortalaması denildiğinde hmm, B sınıfının yaş ortalaması eşit. E tamam yapalım. A ve C sınıfı. on sekiz A artı on üç C'yi A artı C'ye bölersem ne yaptım? Yaşları toplamını kişi sayısına böldüm. B sınıfının yaş ortalaması eşitmiş. B sınıfının yaş ortalaması zaten belli, on beş o. Peki içler dışlar çekelim burada. on sekiz A artı on üç C eşittir on beş A artı on beş C. on beş A'yı karşı tarafa atıyorum. üç A oldu. on üç C'yi de bu tarafa atıyorum. iki C oldu. E güzel. Bir şeyler bulduk. Mesela A sınıfının kişi sayısının üç katı ile C sınıfının kişi sayısının iki katı birbirine eşitmiş. Son cümle diyor ki A ve B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması on yedidir. A ve B sınıflarındaki öğrencilerin birlikte yaş ortalaması on yedi. Bakalım. A sınıfındakilerin yaşlarının toplamı on sekiz A'ydı. B sınıfındakilerinki on beş B'ydi. Ben bunu kişi sayısı olan A artı B'ye bölersem bu durumda yaş ortalaması ne kadar olacakmış? on yedi. Tamam. Hep içler dışlar. on sekiz A artı on beş B, on yedi A artı on yedi B. on yedi A'yı karşı tarafa attım. on beş B'yi de bu tarafa attım. A da kime eşit oldu? iki B. O zaman şöyle bir durum var. A sayısı, A sınıfındaki kişi sayısı B sınıfındaki kişi sayısının iki katı olmalı. Bu olur. Bursa olmaz. Ceyhan olmaz. Edirne olur. Denizli olmaz. Bir de A sınıfını diyor, kişi sayısını diyor üç ile çarparsan C sınıfının diyor iki katına eşit olacaktır. A sınıfının kişi sayısı olan ikiyi üç ile çarparsam altı yapar. C sınıfının kişi sayısı olan üçü iki ile çarparsam altı yapar. Evet, dolayısıyla bu durumda A seçeneğinde verilen o orantılı sayılar iki, bir, üç ifadesi A, B, C sınıfındaki kişi sayılarının değerlerinin en azından orantılı olduğu sayıları bulmamızı sağlamıştır. Bir ailenin bütün bireylerinin yaşlarının ortalaması on dokuzdur. Şimdi ben böyle bir cümleyi okuduğumda hemen aklıma şey geliyor. Kaç kişi var? Hmm. X kişi olsa mesela ne olur ki? Hemen on dokuzda x'i çarparım mesela. on dokuz x yaşların toplamını verir. Bak deminki soruyu da öyle çözdük güzel kardeşim. Ne olur dikkat et. Bu önemli yani. Ortalamayla kişi sayısını çarparsan yaşların toplamını buluyorsun. Böyle problemli dediğin, tabiri caizse tırnak içerisinde kazık diyebileceğin sorular var ya, hep böyle çözülüyor. Aile bireylerindeki değişiklik olmadığına göre. Ha, ölen kalan yok. Giden gelen de yok. üç yıl sonraki yaş ortalaması kaçtır? Bak çok önemli bir cümle geliyor. Yaş ortalaması dediğimiz şey bir kişinin yaşı gibi davranıyor. Ne demek bu? Yani şu an yaşların ortalaması on dokuz ya. Bir kişinin yaşı on dokuz olsaydı. Aileyi bir kenara koy. Bir kişinin yaşı on dokuz. üç yıl sonra ne olurdu? yirmi iki olurdu. Çünkü bunlar önceki derslerde çalıştık. üç yıl sonrası yirmi iki olacak. İşte ben de diyorum ki bir kişi nasıl davranıyorsa, eğer tabii o toplulukta ki burada soruda aile değişme söz konusu olmamışsa o da bir kişi gibi davranacak. Dolayısıyla şu an yaşların ortalaması on dokuzsa üç yıl sonra güzel kardeşim yirmi iki olacaktır diyoruz. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Bir ailenin çocuklarının üç yıl önceki yaş ortalaması on ikidir. Şimdi ne demiştim ben size? Küçük parçalar halinde halledin. Mesela bir ailenin çocuklarının üç yıl önceki yaşlarının ortalaması on iki ise şimdi nedir? Şimdi on beştir. Yaş ortalaması üç yıl önce on iki ise şimdi on beş oldu.
Ve çocukların bugünkü yaşları toplamı doksandır. Ee, soru bitti. Çünkü yaş ortalamasını biz nasıl buluyoruz? Yaşların toplamını kişi sayısına bölüyoruz. Yaşların ortalaması on beş. Yaşların toplamını vermiş doksan. Kim yok sadece? Kişi sayısı. Güzel kardeşim doksanı kaça bölersen on beş olacak. Dolayısıyla buradan da kişi sayısının karşılığı altı gelecektir. Yani bu ailenin altı çocuğu mu vardır? Evet, çünkü bu ailenin çocukların üç yıl önceki çocukları üzerinden konuşmuş. Dolayısıyla altı. Mesela çok da biraz bomba soru olurdu. Anne baba bu işin içerisinde olsaydı, hani işte deseydi ki bir ailenin üç yıl önceki yaş ortalaması on iki, çocukla falan deseydi o zaman o iki taneyi çıkartacaktın. Anne babayı çıkartacaktın ki çocukları bulabilesin. Haberin olsun. Sorumuzda diyor ki bir grup öğrencinin bugünkü yaşları toplamı iki yüz yetmiş. dört yıl önceki yaşları ortalaması yirmi altı. Hemen duruyorum. dört yıl önceki yaş ortalaması yirmi altı ise şimdi nedir güzel kardeşim? otuz. Evet, aferin. Dolayısıyla yaşların ortalaması otuz. Peki ben yine yazayım. Yaş ortalaması eşittir yaşlarının toplamı bölü kişi sayısı diyeyim. Yaşlarının ortalaması otuz. Yaşlarının toplamı iki yüz yetmiş. O zaman kişi sayısı iki yüz yetmişi kaça böleyim de otuz gelecek sorusunun karşılığı yani dokuz olacaktır. Sorumuzda üç kardeşin yaşlarının toplamı on ikidir denmiş. Buna göre bu kardeşlerin yaşlarının ortalaması kaç yıl sonra on iki olur? Hmm. üç kardeşin yaşları toplamı on iki ise yaşlarının ortalaması şu an nedir? Hemen bulalım. Yaşlarının ortalaması eşittir yaşlarının toplam bölü kişi sayısıdır. Yaşlarının ortalamasını arıyoruz. Ama şimdikini arıyoruz. Hocam zaten on iki falan demeyin bana. Yaşların toplamı ne kadar? Dikkat! Yaşların toplamı şu an on iki. Kişi sayısı ne kadar? üç kardeş. Dolayısıyla on iki üçe böldüğümde şu an yaşlarının ortalaması dört. Peki soru bana neyi soruyor? Bu kardeşin yaşlarının ortalaması diyor kaç yıl sonra on iki olur? Şimdi dört olan on iki olabilmesi için kaç yıl geçmiş olması lazım? Tabii ki sekiz geçmiş olması lazım. Çünkü yaş ortalaması bir kişinin yaşı gibi davranır demiştik. Ne olur unutmayalım. Sorumuzda bugünkü yaşları toplamı üç yüz on iki olan bir grup öğrencinin iki yıl önceki yaş ortalaması on birdir. iki yıl önce yaşlarının ortalaması on bir ise şimdi nedir? Şimdi yaşlarının ortalaması on üçtür iki yıl önce eğer on bir ise. E yine aynı şeyi yapacağım. Yaşların ortalaması yaşlarının toplamı bölü kişi sayısı diyeceğiz. Yaşların ortalaması on üç. Yaşların toplamı üç yüz on iki. Kişi sayısına böldüm mü bu işi kurtarmam lazım normalde. Bu durumda üç yüz on ikiyi on üçe bölersem e iki defa var. Burası yirmi altı oldu. elli iki de on üç dört defa var. Dolayısıyla kişi sayısı buradan ne gelecektir? yirmi dört gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir.
Birer yıl arayla doğmuş üç kardeşin altı yıl önceki yaş ortalaması ondur. altı yıl önce yaş ortalaması onsa şimdi nedir güzel kardeşim dediğimde yaş ortalamasının şimdiki yaş ortalamasının on altı olduğunu bulurum. Yaşlar toplamı nedir? Hocam biz nereden bilelim? Kaç kardeş var güzel kardeşim? E üç tane var. Yaşların ortalaması on altı. Ne dedi hoca? Yahu bu yaş ortalaması başladığından beri ne diyorum? Kişi sayısıyla yaş ortalamasını çarparsan neyi bulursun? Yaşların toplamını. Bu durumda yaşlar toplamı kırk sekiz. Birer yıl arayla doğmuş. Nasıl yapmıştık önceki derslerde? X, x artı bir, x artı iki. Bunları toplarsam buradan karşılığı ne gelecektir? kırk sekiz gelecektir. E toplayalım. üç x, bir iki daha buradan geldi. üç eşittir kırk sekiz oldu. üçü karşı tarafa atarsan üç x'in karşılığı buradan kırk beş. X'in karşılığı kırk beş bölü üçten on beş gelecek. Ortanca kardeşi sormuş. Ortanca kardeş bu. X artı bir olan. X yerine on beş yazdığımda buradan karşılığı on altı olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet. Kapatıyoruz. <laughs> Videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar katıldığınız için teşekkürler demiyoruz tabii. Şimdi soru korkunç. X'ler, Y'ler, T'ler güzel kardeşim. Yani nasıl çıkacağız bu işin içinden bakacağız. Asu'nun bugünkü yaşı X, Burak'ın bugünkü yaşı Y'dir. T yıl sonra Asu ile Burak'ın yaşlarının orta... Allah. Yani bak bir şey söyleyeyim işte. Ön yargı böyle bir şey. Bak X'ler, Y'ler, T'ler var ama inanamayacağın kadar kolay bitecek soru. Arkadaş Asu'nun bugünkü yaşı X, Burak'ın bugünkü yaşı Y ya. Şu an yaşlar ortalaması ne kadar? Topla iki kişi oldukları için ikiye böl. T yıl sonra ne dedik arkadaşım biz? Bir kişi nasıl davranıyorsa yaş ortalaması da öyle davranır. Şu an yaş ortalaması X artı Y bölü iki ise T yıl sonra için artı T dersin, soru biter. Tabi bu seçeneklerde bulman lazım. C seçeneğinde mevcuttur. Geldik yaş problemlerinin sonuna arkadaşlar. Artık geliştiren test, empatik test seni bekler. Haydi bakalım biraz daha uzmanlaşma. Deneme sınavlarında artık yaş problemlerini boş bırakmama zamanı geldi. Hadi bakalım Ö S Y M seni bekler.